Aslında onunla sakin tabiatını sevdiği için evlenmişti. Hayat telaşının içinde sevdiği adamın omzuna başını yasladığı zaman içini bir huzur kaplardı. Fakat yıllar geçtikçe bu sakinlik onu yormaya başladı sanki. Eşinin çok sevdiği bu özellik artık onu rahatsız etmeye başlamıştı. Hayatında hiç heyecan yok gibiydi. Mutsuz hissediyordu. Aşk ve sevgi sözcüklerinin yerine sıradan sözler almıştı artık. İçinde bulunduğu bu durumu ve duygularını defalarca anlattı ama adam anlamadı ya da anlamak istemedi. O akşam yemekte hiç konuşmadılar. Sıcak bir günün ardından ılık ılık esen rüzgarı kucaklayan minik çiçekli balkonlarındaki sandalyede çoktan yerini almıştı adam. Oturmuş gökyüzünü izliyordu. Az sonra ise kadın geldi elinde bir tepsiyle. Belki de az sonra hayatlarında içecekleri en acı kahveyi yudumlayacaklardı. Kadın da oturdu bir sandalyeye. Saçındaki tokayı çıkardı. Başını şöyle bir salladı. Siyah saçları omuzlarına döküldü. Adam hala gökyüzünü izliyordu. Kadın adama doğru yaklaştı ve tam onun baktığı noktaya doğru bakarak "Ben boşanmak istiyorum." dedi. Adam hayretle kadına doğru döndü ve "Neden?" diye sordu. Kadın sadece "Yoruldum." dedi. Adam hiçbir şey söylemedi. Hatta dakikalarca ağzını bıçak bile açmadı. Adamın bu durumu kadını daha da şiddetlendirdi. Daha da çok hayal kırıklığına uğrattı. Söylenmeye başladı kendi kendine. İşte duygularını ve sıkıntısını bile dile getiremeyen aciz bir adamla evli. Daha ne bekleyebilirim ki? Demek ki insan hiç değişmiyormuş. Az sonra adam "Peki seni bu kararından vazgeçirebilmek için ne yapabilirim?" diye sordu. Sorun tam da buydu işte. İşte sorun tam da bu. Bunu sana ben mi söyleyeceğim? Benim kararımdan nasıl vazgeçirebileceğini, gönlümü, kalbimi nasıl ikna edebileceğini ben mi anlatacağım sana? Lütfen, lütfen bir kerecik de sen beni ikna et. Güzel bir şey söyle bana. Söylesene, diyelim ki bir uçurumun kenarında bir çiçek var. Onu benim için koparır mıydın? Ama o çiçeği koparmak senin düşmene, bütün kemiklerinin kırılmasına, hatta ölümüne sebep olacak. Koparır mıydın benim için? Bu sorunun cevabını yarın vereceğim, dedi.
Ve gidip uyudular. Sabah kadın uyandığında yalnız olduğunu fark etti. Mutfağa doğru yürüdü. Mutfak masasının üstünde boş bir süt şişesi vardı ve önünde bir not. Sevgilim, o çiçeği senin için koparmazdım. Çünkü sen her zaman bilgisayarımızı bozarsın ve işlerin aksar, ağlarsın. İşte bilgisayarımızı bozduğun zaman onu tekrar tamir edebilmek için ellerime ihtiyacım var. Her zaman anahtarlarımızı evde unutursun, huyunu bilirim. Bu yüzden sana kapıyı açabilmek için senden önce koşarak eve gitmem gerekiyor. Bunun için bacaklarıma ihtiyacım var. Her zaman yolu kaybedersin araba kullanırken. Sana yolu tarif edebilmek için gözlerime ihtiyacım var. Yaşlandığımızda saçlarını taramak, saçların arasındaki akları sayabilmek için parmaklarıma ihtiyacım var. Sen merdivenden inerken, yolda yürürken ellerini kavrayabilmek için avuçlarıma ihtiyacım var. Eğer seni benden daha fazla seven birini bulursam, evet, o çiçeği senin için koparırım sevgilim. Eğer mektubumu okuduysan ve kalbin ikna olduysa, kapıda çok sevdiğin susamlı ekmek ve bir şişe taze sütle seni bekliyorum. Kadın koşarak kapıyı açtı. Peki siz aşkını sevgisini gizleyenlerden misiniz? Gökyüzünü izleyenlerden misiniz? Yoksa sevginizi, aşkınızı bağıra bağıra söyleyenlerden misiniz? Yorumlarda buluşalım.